Sevgili Artı Klinik izleyiciler merhabalar. Yeni bir programla tekrar beraberiz. Bugün ip askılama konuşacağız. Hem kaş bölgesinde hem de yüz bölgesinde sıkça kullandığımız ve talep edilen bir işlem. Şimdi ip askılama aslında çok merak ediliyor. Çokça soruluyor ve çokça da yapılan işlemler ve her gün daha da popüler oluyor. Biz bugün ip askıları değineceğiz. Elinde de zaten şöyle kullandığımız iplerden birisi var. Şimdi kullanılan ipler değişik değişik. Değişik firmaların değişik ipleri var. Kırçıklı olanları, kırçıklı olmayanları, kendi içinde tek iğneli, çift iğneli gibi farklı çeşitleri var. Bu çeşitli ipler arasından biz de uygun olan, yani kişiye uygun olan ipleri seçiyoruz ve kullanıyoruz. Bugün de işlemin nasıl yapıldığı konusunda sizi bilgilendireceğiz. Hem kaş askılama hem de yüz askılama konusunda konuşacağız. Evet, özellikle kaşlarla ilgili son dönemde çokça talep gelmekte. Şimdi kaşlarımızın düşük olması bizi her zaman rahatsız ediyor. Biz de bu rahatsızlığı gidermek için kaşlara şekil veriyoruz. Evet, nasıl şekil veriyoruz? İster yan tarafa doğru, ister yukarıya doğru onların düşüklüğünü gideriyoruz. Burada iplerimiz bakın şu şekilde görev görüyor. Arkadaşımız bir taraftan size yardımcı olacak. Basalım. Bakın burada bastığımızda biz bunu şu şekilde tutunarak yukarı doğru açılmasını sağlamış oluyoruz. Hatta ben size şöyle bunu bantla da göstereyim. Daha rahat olur. Evet, keselim. Bakın size nasıl bir işlem olduğunu bırakalım. Evet. Şimdi ipleri, bakın ipleri yerine yerleştirdik. Daha sonra bakın ipleri bu şekilde çekiştirebiliyoruz. Bunları alıp yukarıya doğru, bakın yukarıya doğru sabitliyoruz. Böylece kaşın şekil aldığını eğer kameraman arkadaşım gösterirse, bakın işlem yapılmamış bölge, işlem yapılmış bölge, kameraman arkadaşım ikisini de göstersin. Aslında iplerimizi biz bu şekilde yukarı çekmek için kullanıyoruz. Bakın şu şekilde bizim kaşımızı yukarı çekmiş oluyor. Evet, size göstermek için bu yöntemi kullandık. Bunu açabiliriz bir taraftan. Şimdi Kaş askılamayı biz çokça yapıyoruz ve çokça talep ediliyor. Her geçen günde bu talep artıyor. Bunun ameliyatsız bir yöntem olması çok önemli. Herhangi bir operasyon söz konusu değil aslında. Nasıl yapıyoruz kaş askılamayı? Size hemen göstereceğim. Her şeyden önce kişiyle görüşüyoruz. Kişi kaşının yukarıya mı, yan tarafa mı doğru mu, ne tarafa gideceğiyle ilgili bir karar veriyor. Bu kararı nasıl veriyoruz? Hemen bir ayna veriyoruz kişiye. Buyurun efendim. Aynamızı aldı. Yüzümüzü kapatmayacak şekilde bakıyoruz ve kişinin kendisi bize kaşının nasıl olduğunu söylüyor. Evet. Nasıl istersiniz kaşınızı?
Biraz daha yana doğru istiyorum hocam.
Peki. Kendisi bize işaretliyor. Evet. Hastamız bize şunun olmasını istediğini söylüyor. Yani bizim hem yukarıya hem de laterale, yan tarafa doğru bir kaş hareketi istedi. Biz ne yapıyoruz o zaman? Bir hareket noktası belirliyoruz. Örneğin burayı belirledik. Belki biraz da badem göz yapmak istiyoruz. Yani şu lateral kantus dediğimiz yan taraftaki açıyı biraz daha yukarıya alıp iç tarafa doğru biraz daha yukarı alma işini biz badem göz diyoruz. Yani biz aslında bu hastamıza şu hareketi yapacağız. Evet. Bunu yapmak için uygun ipleri şimdi birkaç değişik metotla yerleştirebiliriz. Tek tek yerleştirebiliriz. Eğer biz bakın yerleştirecek isek basalım ucundan. Evet, bandımızı alalım. Evet, ucunu tuttuk. Hemen keselim. Bakın. Evet. Tamam. Ee, bırakalım. Sadece ucundan tutalım ya da. Hı, tamam. Şimdi. Evet. Bakın ipimizi yerleştirdik ve yukarıya doğru bir çekeceğiz. Bu birinci hareketimiz. Bir de tabii tekrar genel. Evet. Şimdi iki ayrı uçla yapacağım ben bunu. Bir size bir tekniği göstereyim. En ucundan basalım lütfen. En ucundan. Evet. Yine keselim. Tamam. Tamam. Evet. Bırakalım. Tamam. Şimdi bakın iplerimiz burada.
İplerimiz burada. Ve biz bu ipleri bakın çekiştirince neler oluyor? Hemen görelim. Evet. Ne oluyor? Hem yukarı doğru hem de yan tarafa doğru hareketi sağlamış oluyoruz. Bu şekilde iplerimiz içeride kalıyor. Şimdi iplerimiz içeride kalıyor ama içeride kalınca neler oluyor? İplerimiz aslında eriyebilen ipler. Tabii ki erimeyen, sürekli kalan ipler de kullanılabilir ama bizim en sık kullandığımız hem o e, kırçıllı olan, yani balık oltası gibi tutan ve içeride bir süre sonra eriyebilen ipleri tercih ediyoruz. Bu şekilde yerleştirdik, şeklimizi verdik, son şeklimizi verdik. Şimdi buradaki uçlarımızı istersek ayrı ayrı noktalara çekebiliriz. İster isek bunları ortak noktalara çekebiliriz. Bu tamamen bizim elimizde. İstersek bunları deriden çıkabiliriz. İstersek çıkmayız. Yine bizim elimizde. Yani hekim burada hangisini yapmak istiyor ise, yine şunları alalım. Evet, onları da temizleyelim. Burada hekim hangi tekniği kullanmak istiyor ise kişiye uygun olan tekniği seçiyor ve daha sonra kaşa şekil vererek bırakıyor. İlk günlerde birkaç gün belki bir ödem, hafif bir morluklar, oradaki minik kanamalardan dolayı olabilir. Bu gayet normal. Yaklaşık bir hafta on gün sonra o bölgede artık morluklar ve ödem gitmiş oluyor ve asıl şekil ortaya çıkmış oluyor. Ama ipin dışarıdan görünebilmesi ya da oradaki o deformasyonun ortadan kalkması yaklaşık bir ayı bulabilir. Yani bir ay kadar o bölgede işlem yapıldığı anlaşılabilir. Daha sonra herhangi bir işlem yapılması anlaşılmadan kaşın kalıcı olarak orada şekil olarak durması mümkündür. Peki bu kalıcılık süresi ne kadar? Bize bu çok soruluyor. Yapılan teknikle aslında bu kalıcılık süresi değişiyor. Yapılan işlem soft ise o zaman kalıcılık süreleri daha az oluyor. Ne kadar? Örneğin bir yıl kadar. Daha zorlu bir işlem yapıldıysa ya da hekimin daha uzun süre kalacak şekilde bir teknik uygulaması söz konusu ve ona uygun ipler kullanması söz konusu olursa o zaman sürenin iki yıl, üç yıl, belki dört yıla kadar kalması söz konusu olabilir. Ama biz bunu reelde aslında bir iki yıl olarak görüyoruz ve süreleri bu şekilde söylüyoruz. Hastamızın beklentisi aslında bir veya iki yıl kadar kaşın uygun şekilde, istediği şekilde kalması. Peki Biz yaptık ama işlemi. Hastamız belki daha da yüksek isteyebilir. Kaşın daha yükseğe kalkmasını isteyebilir ya da buradaki o şeklin daha da şekillenmesini, yani e, oradaki badem göz yapısı ya da fox eye dediğimiz o tilki göz yapısının daha görünür olmasını isteyebilir. O zaman yeni uygulamalar, ek uygulamalar çok rahat yapılabilir. Hiç de bir sorun olmaz. Örnek vereyim tekrar size. Örneğin biz buradan bir askılama yaptık. Tamam, buradan bir askılama yaptık ve kaşımız şu şekilde bir şekil aldı. Tamam. Şimdi karşı tarafla karşılaştırınca evet iyi. Fakat hastamız bunun daha da görünür olmasını istedi. Kaşımızın daha yukarıda, daha laterale doğru gitmesini istedi. Yani şu hareketi istedi. O zaman ne yapıyoruz biz? Hemen ek uygulama yapıyoruz. İster kafa derisinden girerek, burada herhangi bir delik açmadan, hasar vermeden içeriden bir çekme, istersek buralardan delikler açarak ipin yerleştirilmesi tekniğiyle buna yeni bir uygulama. İster bu bölgeden, isterseniz bu bölgelerden ek uygulamalar yapılabilir. O zaman istediğimiz şekil çok rahat verilebilir. Şimdi bu uygulamada aslında herhangi bir damar hasarı, herhangi bir doku hasarı yok. Oradaki hasarlamalar geçici. Operasyonlarda sinir hasarı ya da kalıcı olarak deformasyonlar söz konusu olabilir. Bunun için insanlar operasyonel yöntemler değil, bu tip lokal anestezili minik işlemleri tercih ediyor. Evet, şimdi biz neler yapıyoruz? İşlemi yaparken hemen kısaca anlatacağım. Bu kadar teknik bilgiden sonra. Şimdi yapacağımız yerde hemen bir temizlik yapıyoruz ve dezenfeksiyon yapıyoruz. Kaşla ilgili şimdi ben bir uygulama yapacağım. Daha sonra e, tabii planlamayı bir saniye planlamayı da yapalım. Hastamızın hastamızın istediği şekilde planlamamızı da yaptık. Evet. Daha sonra aslında iğneyi de belki şu iğneyi çıkarmadan yapıyormuş gibi yapalım. Bir lokal anestezik madde çekiyoruz. Bu lokal anestezik giriş ve çıkış noktalarını anestezi etmek için. Ağrı eşiği çok düşük hastalarımızda bile lokal anestezi yaptıktan sonra herhangi bir sorun olmadığını görüyoruz. Neler yapıyoruz? İğne yapacağımız yer aslında buralar. Yani bizim minik bir iğne girişiyle hemen lokal anestezi yapacağımız bölgeler, özellikle giriş çıkış noktaları. Bu hattı da biz lokal anesteziyle yine e, ağrısız hale getirebiliriz. Şimdi saçlı deriye doğru gidiyoruz. Saçlı deride Giriş noktamız veya çıkış noktamız her neresi ise o bölgede de bir lokal anestezi yapıyoruz. Bu lokal anestezik maddeleri yaptıktan sonra bizim aslında bütün bölge tamamen anestezik ve ağrı duyulmayacak hale gelmiş oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Hemen iplerimizi alıyoruz. Şimdi bu ipler birkaç şekilde olabilir. Bunlar kılavuz dediğimiz iğne yapılarının içerisinde olabilir. Tamam mı? O bölgeye şöyle bakın. Tamam mı? Evet. Bu bölgeden giriş çıkış bölgesini belirliyoruz. İsterseniz basalım hemen uç noktasına. Tamam mı? Bu uç noktaya giriyoruz. Buradan çıkıyoruz veya çıkmıyoruz. Yapılan teknikle bu değişiyor. Ya da ya da tam tersi üst bölgeden küçük bir delik açıyoruz. Minik bir delik bu. Cildin altına giriş için gerekiyor bu bize. Kılavuzla beraber ipimizi içeriden ilerletiyoruz. İçeriden ilerletip şurada bırakıyoruz. Yine hemen şu çekiştirme hareketiyle biz aslında yerleştirmiş oluyoruz ipimizi. Böylece işlemi aslında tamamlamış olduk. Daha sonra ne yapıyoruz? Uygun giriş çıkışlarla ilgili yerleri dezenfeksiyonunu yapıyoruz. Gerekirse antibiyotik kremlerini yapıyoruz. Ya da uygun orada bakteri üremesini ya da enfeksiyonu engelleyecek şekilde temizliğimizi yapıp belki bir bandajla da, uygun bir bandajla da oranın bir süre kalmasını sağlamış olabiliriz. Ben şöyle bandajlarımız var, onlardan da faydalanalım. Hemen. Evet. Nasıl bir şey olduğunu izleyicilerimize de göstermiş olalım. Yani bu yapılabilir. Bakın, bu yapılabilir. Bu tamamen hekimin ve hastanın görüşmesiyle yapılacak işlemi beraber belirlemesiyle ortaya çıkmaktadır. Bu bandajlamayı biz işlemden hemen sonra da yapabiliriz. Ee, bizim oradaki iplerimizin kalıcı olması ve orada herhangi bir hasar olmadan hem de giriş deliklerinin korunması için kullanılabilir. Peki biz ip yaptığımız hastalarda ister kaş için olsun ister yüz uygulamalarında olsun Hareketli bölgelere ipler bırakıyoruz. Özellikle kaşlar için gözlerimizi sürekli kısan burada bir kasımız var. Göz kasımız çok da güçlüdür aslında. Hem kaz ayağı çizgileri hem de göz etrafında birçok çizgilenmeye neden olan bir kasımız. Ve bakın burada yine kaş kaldırma hareketi yapan frontal kasımız var. Biz bu kaslara aslında toksin uygulamasını öneriyoruz. Yani botoks dediğimiz toksin uygulaması. Bize bu toksin uygulaması ne sağlayacaktır? Hareketsizlik sağlayacaktır. Ve iplerimizin orada daha kalıcı ve daha sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Biz ip yaptığımız hastalara mutlaka toksin de öneriyoruz. Toksin yapılması iplerin daha sağlıklı kalmasını sağlayacaktır. Evet, kaş askılama bu şekilde. Tabii hastalarımız yine dediğimiz gibi değişik kaş askılamalar bizden isteyebiliyorlar. Onunla ilgili ben size mesela şöyle bir kaş askılama da göstereyim hemen. Pardon. Yukarıdan bir kaldırma. Bakın bunu da isteyen hastalarımız olabiliyor. Tamam mı? Ya da badem göz dediğimiz daha yandan bir askılama yine hastalarımız tarafından zaman zaman tercih ediliyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bu tamamen kişinin tercihiyle ilgili. Kaş askılama on on beş dakika süren, çok hemen efekt veren çok özel bir işlem. on on beş dakikada bu düşük kaş olayından hemen kurtulabilirsiniz. Daha önce operasyonlar, ameliyatlarla yapılan bu işlemleri şimdi ameliyatsız, operasyonsuz, çok minik bir anesteziyle çok kısa zamanda yaptırma şansınız var. Tabii bu konuda eğitim almış, bu konuda eli yatkın olan bir hekimle çalışmanızı öneriyoruz. Kaş askılama bu şekilde. Evet. Yüz askılamayla ilgili de çok soru ve işlem e, yapıyoruz. Çok sorular gelmekte ve işlemler de yoğun bir şekilde yapılmakta. Size onunla ilgili de hemen birazcık bilgi vereceğim. Nasıl bir şey olduğunu hep beraber göreceğiz. Evet. Şimdi yüz askılamada aslında birkaç askılama yapıyoruz. İstersek zigoma dediğimiz bu yanak bölgesinin özellikle nazolabiale yığılma hissini ortadan kaldırmak için yaptığımız bir işlem var. Bakın size nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Basalım lütfen. Hemen kaçırmadan ipimizi. Evet, basalım. Şimdi biz bu bölgeden bir askılama yapabiliriz. Nasıl bir şey? Onu da ben size hemen şuradan göstereyim. Evet.
Tamam. Bandımız kaçmasın bu arada. Evet, bırakalım. Tamam. Evet, bandımız tutuyor, bırakmıyor tabii. Şimdi bu bölgede iplerimiz bir gerginlik, bakın şu şekilde bir gerginlik oluşturabilir ve bu nazolabiyal yığılmayı buradan alabiliriz. Tabii herkes için uygun mu? Herkes için uygun değil. Yine burada hekim karar verecek. Şimdi bu yapılabilecek işlemlerden birisi. Bir diğer işlem ise, ben size şuradan tekrar göstereceğim. Hemen. Bakın şöyle yanak bölümüne doğru o nasıl bir his verecek? Onu da şimdi beraber göreceğiz. Evet. Tamam. Şurada kaybolmasın bir taraftan. Evet. Yine bırakalım. Tamam. Bakın. Bakın şu bölümde. Buradaki amacımız ne bizim? Buradaki amacımız aslında yanak yığılma hissini ortadan kaldırmak. Bakın. Özellikle şu bölümde biraz daha isterseniz kameraman arkadaşım görsün. Yanak yığılma hissini ortadan kaldırmak ve nazolabiye yığılmayı ortadan kaldırmak. Bakın böyle bir uygulama yapılabilir. Şöyle birazcık öne doğru bakalım. Evet, kameraman arkadaşım da görsün. Bu yapılabilir. Yani bu yapılabilir ama sadece bununla yapmıyoruz. Dilersek yine şu bölgeden destek atabiliriz. O zaman bizim jawline hattını daha da belirgin yapmamız mümkün olabilir. Evet. Şimdi şunları çıkaralım. Temizlerseniz sevinirim. Evet. Şimdi nasıl bir şey? Hemen onu tekrar kalemle de görelim. Evet. Yani biz bu bölgeden, bu bölgeden, hatta bu bölgeden değişik şekillerde gerginleştirerek buradaki yığılma hissi, sarkma hislerini alabiliriz. İp askılama için hastamızın seçimi, uygulanacak tekniğin seçimi çok önemli. Çok ağır bir yüz var ise, yoğun bir yağ dokusu ve yüz ağır ise o zaman ip askılama sonuçlarının daha zayıf olacağını bilmemiz gerekir. O zaman hekim ona uygun olarak teknik ve malzeme kullanacaktır.
Bu malzemelerin kendi kendine göre kalınlıkları ve çeşitleri vardır. Sadece kalınlık da değil. Kullanılan iğne yapıları, ipin ham maddesi. İpin ham maddesi de değişebilir. Hastamıza uygun ham madde, uygun şekil ve uygun teknikle askılamalar yapılabilir. Aslında birçok hastamızda amacımız şu hareketi yapmak ki, bakın birçok hastamız bize ya saçını çok ciddi bir şekilde gerdirerek bağlama ya da sürekli eliyle yüzünü yukarıya doğru çekme hareketiyle gelir. Yani hastamız der ki ben saçımı gergin olarak bağlıyorum ki yüzüm sarkmasın ya da sarkma hissini alsın. Ya da aynanın karşısına geçiyorum, sürekli yüz hatlarımla bakın bunu istiyorum, bunu istiyorum diye sürekli kendi kendime söyleniyorum ya da şimdi size söylüyorum diyor. O zaman biz hastamızın isteğine yönelik olarak hangi bölgeye nasıl ip bırakacağımıza karar verip işlemi ona göre planlıyoruz. Evet, nasıl oluyor? Hemen onu da yine beraber görelim. Her şeyden önce bir temizlik yapıyoruz. Bu temizlik hem yüzümüzdeki maddeleri temizlemek için hem de o bölgede enfeksiyon olmamak için dezenfeksiyon amaçlı. Evet. İlgili tekniğe karar vermek için beraber hastamızla görüşüyoruz. Yine aynamızı veriyoruz hastamıza. Evet, buyurun alın lütfen aynamızı. Evet. Şimdi bazı hareketlerle ben hastamıza gösteriyorum. Kendisi de nasıl bir şey olduğunu aynadan bakarak söylesin bize. Evet, nasıl istiyorsunuz?
Şu bölgeyi biraz daha yukarı istiyorum hocam.
Evet, tamam. Şimdi bu bölgede gerginlik aynı zamanda bakın bütün bölgelerde bir gerginlik istiyor. Yani sadece e, yanakların yukarı hareketi ve jawline'ın ortaya çıkması değil, nazolabial yığılmayı da ortadan kaldırmak istiyoruz. Ona uygun olarak biz planlamamızı yapıyoruz. Planlamamızı yaptıktan sonra uygun iplerimizi ayarlıyoruz. Uygun iplerimiz yine dediğimiz gibi bakın tek bir noktadan girerek bir noktadan çıkma ya da çıkmadan bırakma birkaç şekilde yapabiliriz. Örneğin yukarıdan bir saniye müsaade edelim. Yukarıdan bir giriş deliği açıyoruz. Yani ciltte minik bir kesiyle aşağı doğru hedef bölgeye doğru gidiyoruz. Evet, oradan tutalım. Hemen bakalım ilgili yeri bantlayalım. Tamam, hemen lütfen keselim.
Nasıl bir şey olduğunu gösterelim. Bakın biz bu bölgeye ipimizi yerleştirdiğimizde aslında şu hareketi yapıyoruz. Bu hareketi uygun bir şekilde yerleştirip aynamızı alalım lütfen. Evet. İplerimizi uygun bir şekilde yerleştiriyoruz. Yine uygun yerlerden çıkarak hangi teknikle yapacaksak tekniği sonlandırmış oluyoruz. Böylece ne oluyor? Hemen şu bandımızı çıkaralım. Evet. Arkasından bakın ipleri yerleştirdikten sonra ne oluyor? Hep beraber görelim. Evet. Şu oluyor. Yine hemen aslında şu oluyor. Yine hemen gerginliğimizi arttıracak. Ve şu oluyor. Evet. Şimdi birazcık şöyle dik bakalım. Ve iki tarafı karşılaştıralım. Yani burada nazolabiyal yığılma hissi, gevşeklik ve jawline hattının bozulmasını görüyoruz. Biz bunları bu iplerle aslında ortadan kaldırmış oluyoruz. Burada bıraktığımız iplerin ömrü yine değişmektedir ama genel olarak o bölgede birkaç ay kalıp daha sonra ortadan kaybolan ama bıraktığımız yerde kolajen aktivitesiyle o bölgenin sıkılaşma etkisinin yıllarca devam etmesiyle bize gerginlik, sıkılık ve bu sarkma hissinin ortadan kaldırılmasını hediye etmiş olacaktır bu iplerimiz. Yine bu ip uygulamaları da birkaç dakika içerisinde biten, hatta on on beş dakika bile belki hızlıca yapılabilen işlemler arasında yer almaktadır. Biz tabii bu ip uygulamalarını sadece kaş ve yüz bölgesine yapmıyoruz. Boyun bölgesine de yapabiliriz. İzleyicilerimizin gördüğü gibi özellikle boyun bölgesindeki sarkmalarda biz yine ipleri kullanarak boyun sarkmalarını da ortadan kaldırabiliriz. Evet, ip askılamaları nasıl yapılıyor? Ee, burada amaçlanan ne? Az çok nasıl bir şekil çıkıyor? Hep beraber görmüş olduk. Artık klinik izleyicilerine buradan da anlatmış oldum. Çok rigid işlemler değil, geri dönülmez işlemler değil.
Soft işlemler olarak biz bunları kabul ediyoruz ve ip askılamanın hem kaş için hem yüz için hem de boyun için yapılabildiğini de görmüş olduk. Bu hastamızda tabi temsili yaptık bunları. Ee, ilk fırsatta bu tip problemleri olan hastalarımızı e, bu işi yapan yine ehil olan hekimlere bekliyoruz ve e, ameliyatsız, operasyonsuz olarak bunlardan kurtulabileceklerini de görmüş oldular. Sevgili ARTI Klinik izleyicileri, bugün ip askılamaları konuştuk. Sizi bilgilendirmeye çalıştık. Bir başka programda bir başka konuyla tekrar bir arada olacağız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.